Falında çıktığın ücretsiz tarot falı seansıyla tekrar karşınızdayım. Hoş geldin tatlım, nasılsın? Ben çok iyiyim. Bak permamı yeniledim. Nasıl olmuş? Bence muhteşem oldu. Gözlerime falan sakallarıma doydu. Bakalım bu sefer senin için neler göreceğim. Aşk hayatında, iş hayatında neler olacak? Kim arkandan konuşuyor? Paramı kaybediyorsun? Güzel bir mal mı alacaksın? Bunların hepsini birazdan tek tek açıklamaya çalışacağım. Ee, bakalım gözlerini ayırdıysan, kulaklarını açtıysan, beni dikkatlice dinliyorsan eğer anlatmaya başlıyorum bebişim. Ama öncelikle, bak öncelikle aramıza yeni katılan bir danışanımsan, yeni bir izleyiciysen eğer, izleyenin niyetine özel tarot falı ne demek onu açıklayacağım sana. Bu kişisel bir bakım değil. İzleyenin niyetine özel bir fal. Eğer beni bulduysan, falına baktırıyorsan ve bu, bu videoyu izliyorsan eğer aslında bu sana ait bir faldır. Çünkü hayatta hiçbir şey tesadüf değildir bence. Ve eğer sen de beni izliyorsan bu senin kısmetindir. Bu falı sevgiyle kabul ediyorum deyip izlemeye başla bakalım. Bugün yine çok special, çok özel, enerjilerine çok güvendiğim, çıkma olasılığının çok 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 yüksek olduğu bir egzantrik tarotla karşınızdayım. Dışının rengi çok güzel değil mi? Böyle yeşil, değişik, turkuaz gibi falan. Ama önü çok daha farklı, çok daha ee, inanılmaz, çok daha otantik. Gerçekten enerjisi de kendi de muhteşem kart çeşitlerinden birisi. Şöyle mi göstersem, nasıl göremediniz mi kız? Ana dur. Heh. Böyle şöyle parmağımı da çekeyim. Evet. Şimdi bunların arasından yedi tane kart çekip senin için yorumlamaya çalışacağım. Beni bilenler bilir, elim uğurludur, kötü kart seçmem. Hele sizin için bebişim, yani ben kendim için bu kadar doğru dürüst kartlar seçemiyorum. Hep bok gibi şeyler çıkıyor. Kendi kendime bakamıyorum da eğer bakabilen varsa yorumlara yazsın. Evet, bak bu senin için çektiğim ilk kart ki gerçekten çok başarılıdır. Oo, hesaplaşmalar. Güzel. Oo, üçüncü kartımız. Dördüncü kartım. Beş. Şöyle elimi bir gezdireyim, enerji hangi kartlarda var? Bunda var. Oo. Ve son kartın için elimi gözümü kapatıp bakıyorum. Buldum.
Bu. Evet, bakalım şimdi tek tek açıklamaya çalışacağım sana. Şimdi aşk hayatın resmen bozulmuş. Resmen tamir edemiyorsun. Özellikle geçtiğimiz üç gündür ya da üç haftadır yaşadığın psikolojik gerilmeyi bir sana sorabilirim, bir de Allah'a sorabilirim. Gerçekten yaşadığını bir sen bilirsin, bir Allah bilir. Ama sen bunu ilk defa yaşamıyorsun. Hayatına kim girerse girsin böyle problemler yaşadığını görüyorum zaten. Bu da birazcık biz bizeyiz bacım, senden ötürü. Yani senin davranış biçimin, ilişkiye bakış açın, ilişkide yaptığın hal ve hareketler bu insanların sana davranış biçimini de değiştiriyor ve bu da sizin otomatikman bir soruna girmenize sebep oluyor gibi görünüyor. Şimdi sen bunu aşırı derecede değiştirmeye niyetlisin ama bana net, somut gelmemişsin. Yani öylelikle bekliyorsun. Ne olacak sen de bilmiyorsun. E ben de sana bunları açıklamak için buradayım. Anam biriniz de gel, gelip de demiyorsunuz benim ilişkim süper, muhteşem gidiyor, evlilik hazırlığındayız. Hiç öyle şeyler söyleyen yok. Hep sorun, hep sıkıntı, aynı kalabalık, hep koşturmaca, hep koşturmaca. Yeter artık, buramıza gel. Biriniz de gelin deyin ki iyiyim. Ama bıkmışım ben. Vış. Evet, senin bu ilişki sürecin toparlanacak canım. Zaten sizin aranızda büyük bir sorun yok. Aslında birbirinizi yanlış anlamışsınız. Birbirinizi anlayamamışsınız ya da yanlış anlamışsınız. Bu yüzden sıkıntı çıkmış. Önümüzdeki en geç, en geç bak. Gördüğüm dört haftalık bir aşama. dört haftaya kadar artık ilişki sürecin tamamen rayına oturmuş. Karşı taraf sana adım atmış olacak. Bu adımla beraber karamsarlığını ortadan kaldırıp güzel bir döneme gireceksiniz. Ama zaten bu adamın sevgisini gösteremeyen bir yapısı da var. Yani evet seni seviyor ama e, bunu göstermede ya da anlatmada problem yaşayan birisi. Çünkü bu insan bir adet hödük. Hödük bildiğin odun. Hiçbir şeyi böyle belli edebilen, konuşabilen, hiçbir şeyi tartışabileceğin birisi değil. Bazı şeylerde kolaya kaçıyor. Sıkıntı mı çıktı? Kaç. Problem mi çıktı? Kaç. Bir şey sorun mu oldu? Sen yaptın deyip tamamen senden uzaklaşmayı tercih ediyor. Şu anki yaşadığın sıkıntı da tamamen böyle bir şey. Ama merak etme, dediğim gibi dört haftaya kadar tamamen düzelip netleşecek gibi gördüm ben. Şimdi aile yaşantı aslında böyle bayağı bir karışık. Siz ee, ya kalabalık bir ailedesiniz ya da ailecek kalabalıkların olduğu yerlere gideceksiniz ve bu sizi biraz sıkıntıya sokacak. Yani yakın zamanda aile içerisinde kaos, gerilim, fırtınalı konuşmalar, tedirgin gerilmeler olabilirmiş. Önümüzdeki üç aya dikkat etmen lazım. Sıkıntıların hiçbiri seninle ilgili değil. Aile içerisinde yaşanan diğer kişilerle alakalı problemler. Ama biraz sana da yansıyacak, bu senin psikolojine yansıyacak falan filan işte. Her zamanki dediğim gibi kalabalık süreç. Anam ben size diyorum akraba, akrep, akraba, akbaba, Ne kadar uzak durursanız o kadar iyi. Anlatamıyorum. Neyse karışmıyorum anam. Ben lafımı söyleyeyim, gerisi size kalmış artık gerçekten. Boş ver. Bıkmışım ben. Evet, ailede yakın zamanda bir toparlanmayla bu kaos ee, çıkacak ve hemen geri atlatılacak gibi gördüm ben. Şimdi bunun dışında da iş hayatında sana destek verecek bir erkek birey var. Uzun boylu esmer bir erkek. Bak bu uzun esmer erkeğin isminde soy isminde E, L harfleri görünüyor. E ve L, Lüleburgaz. E ve L harfli bu uzun boylu esmer erkek sana bir iş konusunda destek çıkacak ve yaşadığın bu sıkıntılı karmaşık süreç son bulacak. Yükselmek istiyorsan yükseleceksin. Maddi destek istiyorsan, yani maddi artış istiyorsan öyle bir şey yaşayacaksın. Farklı bir yere geçeyim, orada yükseleyim diyorsan, farklı bir iş kurma çaban varsa, bu tarzda şeyler yaşıyorsan bu erkeğe dikkat et. Çok yakın bir zamanda sana vereceği desteklerle beraber bu iş konusundaki olumlu gelişmeleri gerçekleştireceksin. Hatta ve hatta uzun süredir iptal ettiğin ya da ertelediğin bir mal edinimi, yani anahtar. Bu işe de bağlamışsın çünkü bunu. Ee, ya erteliyorsun ya iptal oluyor, böyle sürekli bir karmaşa, sürekli bir problem. İşte bu iş durumunu hallettikten hemen sonra önümüzdeki yedi ay içerisinde, yedi haftada olabilir, yedi hafta yedi ay içerisinde bir anahtar girişimi yaşayacaksın. Ev, araba, ofis, arsa, bu tarzda bir şeyin satın, satın alımıyla beraber kafandaki olumsuzluklar tamamen bitip netleşecekmiş gibi çıkıyor. Anam sosyal hayatında tamamen tek başına çıkmışsın. Yani kimseyle uğraşamam dediğin, kimseyi görmek istemediğin bir dönemden geçiyorsun. Bu da etrafındaki insanlar tarafından fark edilmiş ve onlar da sana biraz tepkili gibi. Kendinden kimseyi uzaklaştırma. Benim gibi yalnız kalırsınız, böyle olmaz. Kötü olur. Onun için sosyal çevrene, sosyal etrafındaki insanlara dikkat etmen gerek. Özellikle geçtiğimiz iki aydır zaten bu konuda ihmal ettiğin şeyler var. Bu konuda önümüzdeki üç dört haftaya kadar etrafındaki insanlar sana serzenişte bulunabilir. Bu da seni biraz böyle ayıktırabilirmiş. Anam biri seninle konuşsun ayık. Yoksa gözünü açacağın yok zaten. Benden söylemesi. Aylardır size anlatıyorum anlatıyorum. Bir adet bile insan düzelmedi. Bende mi sıkıntı var diye düşünmeye başladım, inanır mısın? Ama yok. Ben direkt her şeyden bahsediyorum. Size berraklıkla, şeffaflıkla anlatıyorum. Sen de lütfen söylediklerimi dikkate al ve bundan sonraki hayatını benim söylediklerime göre biraz daha mantıklı düşünür hale getir. Çünkü çok duygusalsın, çok duygularınla hareket ediyorsun, çok fazla bir şeyleri duygularınla yönetmeye çalışıyorsun. Bu da sana daha çok problem çıkartıyor.
Evet bebişim, bu seferki ücretsiz tarot falı seansında bu kadar. Eğer sen de bir sonraki bedava, beleş, ücretsiz tarot falı seansıyla karşımda olmanı istiyorsan sen de kanala abone ol, videoyu beğen, arkadaşlarınla beni tanıştırmayı sakın unutma. Ha bir de eğer sen de sana ait bir bakım istiyorsan, benim seninle ilgili neler söyleyeceğimi merak ediyorsan, falında çıktı Instagram... Niye konuşamadım kız? Falında çıktı Instagram adresinden bana ulaşabilir, D M atıp randevunu kapabilirsin demişim. Çok öpüyorum seni. Bye.